Her sabah bu doğal sabunla, kendi hazırlayacağınız bu doğal aloe vera sabunuyla yüzünüzü yıkıyorsunuz ve sonucu siz de gözlerinizle görüyorsunuz. Cildinizdeki birçok problemi ortadan kaldırıyor. Yaşlanma belirtilerini, o kırışıklıkları gideriyor. Cildinizi aydınlatıyor. İhtiyaç duyduğu nemi veriyor. Aynı zamanda cildinizi bir güzel temizliyorsunuz arkadaşlar. Buyurun, nasıl hazırladık bu sabunları, neler yapmamız lazım, neler gerekli hep birlikte izleyelim. Yapım aşamasına ilk olarak aloe vera jelimizi hazırlamakla başlayabiliriz. Öncelikle bitkimizden yapraklarımızı kesiyoruz. Ancak çok dipten kesmeyin arkadaşlar. Çünkü kendini tekrardan kapatacak ve iyileşme gösterip aynı dal tekrardan çıkmaya başlayacak. Dik bir şekilde cam bir kabın içerisine kestiğim yaprakları yerleştiriyorum. Neden? Çünkü çıkan bu sarı suyu görüyorsunuz. Çok fazla lateks üretiminden dolayı cildinizde hassasiyet var ise alerji yapabilir. Bir beş on dakika bu şekilde bekletirseniz göreceksiniz ki o sarı su gidiyor. Sonrasında güzelce aloe vera yapraklarımızı yıkıyoruz. Artık aloe vera jelimi çıkartabilirim. Bir bıçak yardımıyla orta kısımlarından açıyorum ve jel kısmını başka bir kaba aktarmak üzere çıkartıyorum. Bu aşamada yaprakların içi boşaltıldıktan sonra dahi atmayın arkadaşlar. Ağzı kapalı şekilde buzdolabında cam bir kaba koyup daha sonra göz altlarınıza koyabilirsiniz. Ellerinizin bakımını yapabilirsiniz. Yani mümkün olduğu kadar her bir yaprak parçasından faydalanmaya çalışın. Bir çatal yardımı ile aloe vera jelimi güzelce ezdim. Şimdi içerisine E vitamini ekliyorum. Bir adet E vitamini kapsülünü ekliyorum. Hem faydayı arttırıyorum hem sabunun ömrünü uzatıyorum. Şimdi ise reyhan yapraklarını doğruyorum arkadaşlar. Balkonunuzda, bahçenizde bu güzel faydalı bitkiden lütfen siz de bulundurun. Hem antibakteriyel özellikleriyle yüzünüzdeki sivilcelerden kurtulur. Yüzünüzü derinlemesine çok daha güzel bir şekilde e, temizlemiş olursunuz. Hem de içerisindeki vitamin ve minerallerle cildinize o tazeliği sağlamış olursunuz. Şimdi ise baz sabunumu kullanıyorum arkadaşlar. Küçük bir parça baz sabunumu aldım ve doğruyorum. İsterseniz bu aşamada rendeleme de yapabilirsiniz ama zaten o kadar kısa süre içerisinde eriyor ki fazla uğraşmanıza gerek yok. Bir kabıma aktardım. Bakın ölçüleri net görebilirsiniz diye şöyle küçük bir cam kaba aktardım ve benmari usulü eriteceğim. Tahta bir kaşık yardımıyla sıcak suyuma oturttum bunu cam bir kasede. Birkaç dakika içerisinde eriyor ama bu aşamada hızlı olmanız gerekiyor. Hazırladığınız aloe vera jeli karışımını ılıdıktan sonra sabun bazımızla birleştirebiliriz artık. Tüm malzemeleri güzelce birleştiriyorum. Hızlı oluyorum bu aşamada çünkü sabun hızlı bir şekilde donacak. Ama ben homojen bir karışım elde edebilmek için biraz hızlı davranıyorum. Tüm malzemeyi güzelce karıştırdım. Artık sabunumu bekletme aşamasına geçiyorum. İsterseniz plastik, isterseniz kağıt bir kalıpta sabununuzu bekletip istenilen kıvama ulaştırabilirsiniz. Ben üç tane küçük sabun elde ettim verdiğim ölçülerle. İşte kalıplarından da birkaç saat sonra rahatlıkla çıkıyor arkadaşlar, göreceksiniz. Artık kullanıma hazır. Hem ellerinizde hem de yüzünüzde aydınlatmak istediğiniz, temizlemek istediğiniz tüm vücutta kullanılabilir. Çok az bir ıslattıktan sonra uygulama yaparsanız daha etkili oluyor. Bakın yıkadıktan sonra hani cildinizi tekrardan nemlendirme ihtiyacı duymuyorsunuz. Böyle gıcır gıcır oluyor, pırıl pırıl oluyor. Çok daha aydınlık, temiz, güzel bir cilde kavuşuyorsunuz. Gerçekten ilk uygulamadan itibaren etkisini göreceğiniz ve sürekli de bu sabunu kullanmak isteyeceğinizden eminim ben. Hemen bu şekilde lütfen siz de aloe vera sabununuzu edinin, hazırlayın, sevdiklerinizle paylaşın. Umarım siz de uygular ve memnun kalırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.